Herkese merhaba arkadaşlar. Of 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 çok iyi. Aşk ile herkese rastgele. Arkadaşlar Aşkİle Fishing kanalıma hoş geldiniz. Sizlere birkaç sahte hakkında bilgi vermek istiyorum. Birkaç tane ürünün tanıtımını yapacağım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar levrek sezonu yaklaştı. Şurada bir iki ay sonra e, levrek çok hızlanmaya başlayacak. Bildiğiniz üzere hepimizin kullandığı birçok sahte e, yem, silikon, maket, su üstü, W T T maketleri, silikon karideslerimiz var. Bunlardan ben size birkaç tanesinden bahsetmek istiyorum. Şöyle bildiğiniz gibi Nev Osaka Caridina silikon karidesleri çok mükemmel, efsane. Ee, Osaka'nın beş tane rengi var arkadaşlar. Şöyle kod kod size anlatmak istiyorum. Bunlar <clears throat> glow'lu kod olarak e, arkadaşlar altı buçuk gram yedi nokta altmış iki milimetre C sıfır sıfır iki bu kodumuz. Bir diğer kodumuz arkadaşlar C sıfır sıfır yedi şöyle kum karidesi. Bildiğiniz gibi şöyle efsane olan C sıfır yirmi altı arkadaşlar glow'lu. Bu kesinlikle levrekçilerin çantasında olması gereken bir karides. Tatlı su işlerinde çok başarılı. Benim kullandığım efsane karideslerden bir tanesi. Sırtı bal rengi arkadaşlar. Çizgilere dikkat edin. Mükemmel. Evet, bunun kodu da arkadaşlar C sıfır sekiz. Hemen bir tane daha <clears throat> glow'lu bize C sıfır yirmi üç olarak kod numarasıyla şu şekilde arkadaşlar. Bu da kafasında pembe renkler ve kuyruğunda pembe renkler olmak üzere çok güzel ve cezbedici glow renkli. Şöyle bir tanesini açıp size kuyruk hareketini göstermek istiyorum. <clears throat> Arkadaşlar Osaka Caridina gerçeğe yakın ve tamamen kuyruk hareketlerine bakar mısınız? Mükemmel bir levrek avı size yakalamanızda yardımcı olacak. İğnesi gerçekten bayağı sağlam ve büyük balıklarla mücadele etmenize olanak sağlayacak arkadaşlar. Bu şekilde karideslerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bunları e, L R F takımlarınızda ve Light Spin takımlarınızda rahatlıkla yüzdürebilirsiniz. Birçok aksiyon e, videomuz var. Oradan da e, bunlara ulaşıp bu bilgilere sahip olabilirsiniz. Bütün levrekçi arkadaşların çantasında olması gereken ürünlerden beş tanesi şu anda burada.
Herkese rastgele. Evet arkadaşlar, şimdi e, bu karideslerin kuyruk hareketlerini göstereceğim size su içerisinde. L R F kamışımızla hemen şu şekilde arkadaşlar. L R F kamışımızda.
Peki bir şey soracağım. Ee, bu karidesleri kullanırken klips kullanmamız şart mı yoksa?
Evet arkadaşlar, klips kullanmalıyız mutlaka L R F avlarında ve light spin avlarında. Karides çırparken karidesin gördüğünüz gibi şu halkadaki hareketi arkadaşlar kendinden bağımsız olması için mutlaka klips kullanmalıyız arkadaşlar. Özellikle L R F klipsine dikkat etmeliyiz. Evet Muhammed, şöyle yaklaşalım. Arkadaşlar bakın, su içerisinde karidesin kuyruk hareketlerini görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar, muazzam hareket ediyor. Gördüğünüz gibi jerk hareketleri yaparak suyun içinde de aynen bu şekilde canlı karides hissi veriyor arkadaşlar. Herkese rastgele. Evet arkadaşlar, ikinci ürünümüz olan Osaka'nın e, Jerk Star, Osaka Jerk Star arkadaşlar. Şu şekilde çok güzel bir maket yapmış arkadaşlar. Bunu e, arkadaşlar beş nokta iki gram yedi milimetre boyunda şöyle çıkarmak istiyorum. Gördüğünüz gibi yanları, üstü ve alttaki renkleri mükemmel. Bildiğiniz gibi arkadaşlar V M C iğne kullanmışlar. Paslanmaya karşı güçlendirilmiş V M C iğne. Şöyle bir özelliği var. Siz düz sarım yaptığınızda mükemmel aksiyon veriyor. Şu şekilde arkadaşlar ve bu şekilde hem yanlarını gösteriyor hem kuyruk hareketleriyle mükemmel cezbedici ve gerçek bir sahte balık, balığa yakın olarak üretilmiş. Levrek çantanızda mutlaka olması lazım. Bu rengi e, gece avlarınızda da kullanabilirsiniz. Çok başarılı bir renk. Arkadaşlar bir sonraki hepinizin bildiği Zebra Glow. Kod numaramız arkadaşlar sıfır kırk dört olarak. E, bu da gayet güzel erozyonlara sahip. Fosforları gayet güzel yapmışlar. Bu da levrek için çok uygun bir sahte. <clears throat> Bir sonraki ürünümüz bu arkadaşlar. Bunun kodu da sıfır kırk üç. Şöyle kutusundan çıkartıp size göstermek istiyorum arkadaşlar. Siyah noktalara dikkat edin. Gerçekten suyun altında mükemmel bir görüntü sağlayacak. Gördüğünüz gibi çok muazzam bir şekilde yapmışlar arkadaşlar. Bu da levrek çantanızda olması gereken maketlerden bir tanesi. En son şöyle bal rengimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sırtındaki siyah çizgilere dikkat edin arkadaşlar. Bu siyah çizgiler bildiğiniz gibi karidestedeki çizgilerle aynı. Ee, mükemmel bir gaga yapısı var. Bu gaga yapısı sayesinde çok güzel aksiyon alıyor. Arkadaşlar bu arada bu yemler floating, yani floating yüzen demek. Siz bıraktığınız zaman suyun üstünde duruyor. Aksiyon verdiğiniz zaman siz ne kadar sert aksiyon verirseniz o kadar dibe geliyor ve kuyruk hareketleriyle çok güzel aksiyon sağlıyor.
Evet arkadaşlar, Osaka Jerk Star'ın su içinde nasıl aksiyon aldığını ve kuyruk hareketlerini nasıl yaptığını hep birlikte görelim. Evet Muhammed, yaklaşalım. Arkadaşlar, Jerk Star'ımız hiç aksiyon vermeden görüyorsunuz bakın. Kendi görüyorsunuz, kendisi hareket kabiliyeti çok güzel. Hiç aksiyon vermeden herkese rastgele. Evet arkadaşlar, Osaka'nın e, bir diğer ürünü olan su üstü V T T aksiyonu yapmamızı sağlayan su üstü maketleri var. Evet arkadaşlar, Shadow Rise. Şu şekilde arkadaşlar, Shadow Rise'lar üç renk olarak bizi karşılıyor. Şöyle. Bunlardan bahsedecek olursak arkadaşlar, kod olarak C sıfır kırk beş kefal rengi, kafası siyah, tam bir kefale benzetmişler. Şöyle hologramları gayet başarılı, gayet güzel. Osaka amblemi yine. Güçlendirilmiş V M C iğneler arkadaşlar. Gayet başarılı. Köpüklü sularda, ırmak ağızlarında, ırmağın denize döküldüğü, dalganın vurduğu ve e, köpük bıraktığı yerlerde V T T aksiyonu vererek çok güzel avlar yapabilirsiniz. Bir diğeri arkadaşlar, onu da kutudan çıkartmak istiyorum. Diğer Jerk Star modelindeki gibi arkadaşlar, bu da karides modelindeki ve Jerk Star modelindeki gibi üstünde çizgiler hakim. İçindeki bilye arkadaşlar ileri atma olanağınızı daha da yükseltiyor. Gayet başarılı. Bunda da yine V M C iğneler kullanarak e, modifiye edilmiş. Ve en can alıcı renk işte bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Osaka'nın. Bunun da kodunu söyleyeyim arkadaşlar. C sıfır otuz dört. En verim alabileceğiniz sahtelerden bir tanesi. Bulanık su, açık su, dalgalı su, köpüklü su, ırmak ağızları, durgun su ve ırmak içlerinde kesinlikle verim alacağınız bir ürün. Bu da V M C iğne ile modifiye edilmiş. Evet arkadaşlar, Osaka Shadow Rise V T T su üstü levrek sahtesi. Size birkaç V T T su üstünde nasıl geldiğini göstereceğim. Evet arkadaşlar, V M C iğne ile donatmışlar. Şimdi tatlı suda atışımızı yapıyoruz. Tam bir L R F kamışı için mükemmel. Arkadaşlar, <clears throat> Osaka'nın bize sunduğu üç tane ürünü sizlere tanıttım. Of of of, çok iyi. Herkese rastgele, aşk ile.